Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere P değeri veya alfa değeri şeklinde nitelenen önem seviyesini yani anlamlılık seviyesini anlatacağım. Önem seviyesi bir bakıma hataya gösterilen tolerans oluyor. Yani H0 hipotezinin, yokluk hipotezinin reddedildiği alandır. Yokluk hipotezinin ne olduğu hakkında bir fikriniz yoksa endişelenmeyin, bu konuyu anlattığım videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Tam olarak doğru bir ifade olmasa da önem seviyesini hataya gösterilebilecek maksimum tolerans gibi düşünürseniz mantığını anlamanız biraz daha kolaylaşacaktır. Pozitif bilimlerde %1 ile %5 gibi değerlerle ifade edilir. Ancak sosyal bilimlerde doğru yanlış geçişliliği daha yüksek olduğundan hataya gösterilen tolerans daha yüksektir. Örneğin %20 gibi düşünebilirsiniz. Moral ya da etik değerler veya değer yargıları bireyler arasında çok değişkenlik göstermese de toplumlar arasında yüksek derecede değişkenlik gösterdiği için sosyal bilimlerde hataya gösterilen tolerans daha yüksektir. Şu sorunun cevabını arayabilirsiniz bu konuyu daha iyi anlamak için. Hukukta masum birini suçlu bulmak mı daha büyük bir hatadır, yoksa bir mücrimi suçsuz bulmak mı? Ve bu durumu toplumsal boyutu gibi geniş bir perspektiften değerlendirdiğinizde potansiyel sonuçlarının neler olabileceği konusundaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Ya da müsbet ilimlerde, örneğin biyolojide veya tıpta hataya gösterilen tolerans yükseltildiğinde küresel bilgi birikimi kalite ve kantite yönünden nasıl etkilenecektir? Bilgi birikimi belki artacak ama bilgi kirliliği daha yüksek bir oranda artacaktır. Böylesi bir durumda gerçek veya doğru bilginin bilgi havuzundaki oranı düşeceğinden gerçek bilgiye ulaşma olasılığı da düşecektir. Bir hususta gerçeği saklamanın en etkili yollarından biri daha fazla bilgi üretmektir. Sosyal bilimler örneğine tekrar dönelim. Matematiksel olarak bu iki hata arasında bir fark yok. Lakin psikolojik olarak değerlendirdiğinizde insanların değer yargılarını, genel toplumsal yapıyı değerlendirdiğinizde bu ikisi arasında ciddi bir fark oluyor. Ya da hapishanelerin mevcudiyetini düşünebilirsiniz ya da kesilen para cezalarının miktarının ne yönde değişeceğini düşünebilirsiniz. Gerisini size bırakayım. Yorumlarda benimle paylaşın arkadaşlar fikirlerinizi. Her neyse, önem seviyesi yokluk hipotezinin gerçekleşme olasılığını ifade eder. Önem seviyesi düştükçe yokluk hipotezinin gerçekleşme olasılığı da düşer. Önem seviyesi yani anlamlılık seviyesinin %1'den küçük olduğu bir analiz sonucu yokluk hipotezinin gerçekleşme olasılığının %1'den küçük olduğunu ifade eder gibi düşünebilirsiniz demiştik. Bu durumda yokluk hipotezi yani sıfır hipotezi reddedilir ve alternatif hipotez yani sizin ortaya attığınız hipotez kabul edilir. Böylece sizin hipotezinizin aksinin ispatlanma olasılığı düşük olduğundan hipotezinizin doğru olduğunu varsayabilirsiniz. Eğer bu değer %5'ten büyükse bu durumda yokluk hipotezi kabul edilecek, yani alternatif hipotez reddedilecek. Yani test istatistiği sonucunuz, örneğin varyans analizi ya da t testi gibi bir hipotezinizi test ettiğinizde test istatistiği sonucu %5'ten büyükse alternatif hipotez reddedilerek yokluk hipotezi kabul ediliyor arkadaşlar. Ancak şöyle bir durum da gerçekleşebilir. Bu test istatistiği değeri %5'ten büyükse ama çok da büyük değilse, örneğin %6 gibi ya da %5.3 gibi anlamlılık seviyeniz olan, yani güven seviyenize, önem seviyenize %5'e çok yakın bir değer ise bu durumda veri setinizdeki gözlem değerlerini kontrol ederek hatalı bir değer varsa silecek ya da düzelterek analizlerinizi tekrar yürütebilirsiniz. Tüm şartlar uygun olduğu halde sıfır hipotezi kabul ediliyorsa hipoteziniz reddedilmiş demektir. Şimdi bu durumu grafik üzerinde biraz açıklamaya çalışalım. Bu normal dağılım grafiği, klasik çan eğrisi dediğimiz eğri. Bu eğride şöyle baktığımız zaman significance level yazan yerler önem seviyesi, yani yokluk hipotezinin reddedildiği alan. Yokluk hipotezinin kabul edildiği alan güven seviyesi, bu %95'lik kısım. Yani %5 önem seviyesinde dediğimiz zaman %95'lik bir güven seviyesi elde etmiş oluyoruz. Şimdi önem seviyesini, significance level'ı artırdığımız takdirde, örneğin %20 yaparsak yokluk hipotezinin reddedildiği alan artacağından alternatif hipotezin kabul edildiği alan artmış oluyor. Bu durumda çok sayıda alternatif bilgi kabul edileceğinden, bilimsel olarak kabul edileceğinden çok fazla bilgi üretilmiş olacak ve bu bilgilerin yanlış olma olasılığı da çok yükselecek. Dolayısıyla bir bilgi kirliliği oluşacak. İşte bu bilgi kirliliğinden kaçınmak için pozitif bilimlerde önem seviyesi %5'ten büyük olmaması istenir. Yani hataya %5'ten fazla tolerans gösterilmez. Lakin sosyal bilimlerde durum daha farklı oluyor. Sosyal bilimlerde şayet önem seviyesini düşürürseniz, pozitif bilimlerdeki gibi düşük bir seviyede tutarsanız %1 ile %5 arasında, bu durumda şöyle bir şey gerçekleşecek. Masum birini suçlu bulma hatasını yaptığınızda içerideki, yani hapishanedeki insanların sayısı artacak ya da ceza yiyen insanların, para cezası, trafik cezası vesaire gibi ceza yiyen insanların sayısı artacak. Şayet suç işlemiş bir insan, yani bir mücrimi suçsuz bulmak hatasını yaparsanız da dışarıdaki suçluların oranı artacak. Dolayısıyla sosyal bilimlerde doğru yanlış geçişliliği yüksek olduğu için, yani aksi ispat edilene kadar herkes aksi ispat edilene kadar herkes masumdur denmesinin sebebi de budur. Yani sosyal bilimler bu iki hatadan, masumu suçlu bulmak hatasından kaçınmaya çalışır. Yani iki hukukta, hukuki bir yargıda iki farklı yargı durumu söz konusudur. Birincisi suçlu birini masum bulmak ya da masum birini suçlu bulmak. Bu nedenle hukuk masum birini suçlu bulmak hatasından kaçınır asıl olarak. Yani burada kastedilen şey arkadaşlar, suçlu birini suçsuz bulmaya çalışmak değil. Hukukun amacı böyle değil. Mümkünse hiç hata yapılmaması tercih edilir. Yani hukukta ya da başka herhangi bir alanda bir yargıya önermeye varılacaksa, bir yargı test edilecekse, bir önerme test edilip bir yargıya varılacaksa hiç hata yapılmaması tercih edilir. Ancak hatadan tamamen kaçma şansınız yoksa bu durumda bir hata optimizasyonu yapmak gerekiyor. Ve bu yüzden hukukta masum birini suçlu bulmak hatasından kaçınılmaya çalışılır. Yoksa hukuk yani bir suçluyu suçsuz bulma hatasını da göze almaz. Bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.